Aman Allah'ım! Ben de diyordum ki lobiye bir güneş mi doğdu? Meğerse Gözde Hanım teşrif etmişler.
Ben sizinle konuşmuyorum Şener Bey.
Aa, yine mi küstünüz bana?
Evet ve bundan sonra sizin hiçbir sözünüze kanmayı da düşünmüyorum işte.
Oysa ben sizin için çok güzel şeyler düşünürken siz böyle konuşarak, dungul dungul konuşarak kalbimi tuz buz ettiniz.
Oh, iyi oldu, canıma değsin inşallah.
Bir gün de ben sizin canınıza değdirebilsem.
Şener Bey, ben çok ciddiyim. Beni sürekli sözlerle, vaatlerle hep kandırıyorsunuz ama.
Aa, yine ne vaat vermişim de kandırmışım.
Hani beni Le Şener Restoran'ın yeni kraliçesi az solisti yapacaktınız ha? Hani beni sahnelerin yeni süper çıtır divası yapacaktınız ha? Hala buradayım, elimde kova, paspas, Arap sabunları içerisinde temizlik yapıyorum. Temizlikçi diva olur mu hiç?
Oysa ben sana sürpriz yapacaktım. Yeni çıkaracağın albümdeki o ilk bestelerden birkaç bukle mırıldanacaktım.
Yeni çıkacak olan albüm mü?
Evet, gerçi artık gerek kalmadı. Ömür boyu küs kalacağımıza göre.
Oh kafam.
Babası kılıklı, gel buraya gel.
Ah.
Ay bu da yalan söylemeyi hiç beceremiyor. Kızım nereye gidiyorsun bu saatte?
Mutfağa iniyordum. Bir bardak su içmeye anneciğim.
Bu kılıkta.
Aa, ne var kılığımda anneciğim? Aa, lütfen bu benim geceliğim anne. <laughs> Ay tamam anne ya.
Layla.
Üf, Levent'le buluşacaktık.
Bu saatte çıkılır mı kızım? Saat kaç biliyor musun sen?
Anneciğim, genelde benim gibi gençler bu saatlerde dışarıda oluyorlar. Gece gezmesine falan gidiyorlar. Yani herkes sizin gibi saat 10 olduğunda tavuk gibi uyumuyor.
Hı. Ah bizim horoz adam gibi horoz olsa ben tavukluğundan hiç şikayetçi değilim ama işte.
Ne oldu? Niye kaşındı yine baba?
Seni Levent'e vermiyormuş.
Ne?
Ona haber vermeden Levent'le babasını çağırdık ya. Delirdi, delirdi. Hiç hayal kurmayın, nişan mişan yok diyor, başka bir şey demiyor.
Anne, vallahi de kaçarım, billahi de kaçarım bak ben bu evden ha.
Dur dur, acele etme, hiç telaşlanma. Baktık olmuyor zaten kaçacağız beraber bu evden.
Neyse, haber vereyim de kayıt stüdyosuna boşuna hazırlık yapmasınlar.
Aa, durun, durun aramayın. Ne olur aramayın Şener Bey. Şimdi yani ciddi ciddi albüm mü çıkaracaktınız?
Öyleydi ama siz böyle kırıcı konuşunca benim de bütün hevesim kaçtı. Ama sizin için yapacağım besteleri, sizin için bestelediğim, aranje ettiğimiz o parçaları, o evrensel sound'u neyse.
O klip bile hazırdı. Evet, senaryosunu bile hazırlamıştım. Siz böyle beyaz bikiniyle kumsaldasınız böyle plajda. Böyle kumdan kaleler yapıyorsunuz, böyle kaleler. Ben siyah bir atın üzerinde dört nala size geliyorum, direkt dalıyorum. Kalelere dalıyorum. Kaleler darmadağın oluyor. Siz sonra bana bakıyorsunuz, direkt birbirimize dalıyoruz. Birbirimize sarılıyoruz. Böyle dalgaların arasında boğuşuyoruz, böyle dalgaların arasında böyle.
Şener Bey, acaba hevesinizi geri getirebilmek için ne yapabilirim?
Çok kalbim kırıldı. Tekrar geleceğini sanmıyorum.
Bir kere öpsem?
Bilmiyorum, yaram o kadar derinde ki öpücükle yerine geleceğini sanmıyorum.
Ya, keşke elimden bir şey gelse.
Benim aklımda bir fikir var ama...
Ne gibi?
Bu gece bir türlü uyuyamadım. Döndüm durdum yatakta. Beni uyutmak için elinizde bir formül var mı?
Nasıl yani?
Allah sizden razı olsun Gözde Hanım. Şu anda öylesine mesudum ki.
Şener Bey, bu şekilde uyuyabileceğinize emin misiniz?
Evet evet, hem de çok eminim. Bakın gözlerim kapanmaya başladı. Uyku bastırıyor herhalde.
<laughs> İsterseniz size bir de ninni okuyayım ha?
Ay çok güzel olur. Birkaç bukle rica edeyim lütfen.
Tamam. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.